Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Car Parking'de coin nasıl kazanılır onu göstereceğim. Aslında çok basit, hani 10-15 dakikanızı alabilecek bir işlem. Ama yalnızca bir tane fazladan telefona ihtiyacımız var. O da aile bireylerinizden birinin telefonu olabilir. O telefona rastgele bir hesap kuracağız arkadaşlar. Şu anda benim gerçek hesabım bu. Yani şu anda aktif olarak kullandığım hesabım bu. Görüyorsunuz. Mesela ben bu aracı bu yaptığım taktikle aldım. Yani 10-15 dakikamı almadı açık konuşmak gerekirse. Yani size de mesela bu şekilde bu tarz arabaları bu kadar kısa, kısa süre içerisinde nasıl alacağınızı göstereceğim. Bu hesapta buradan yarışa girdiğimiz zaman drag yarışlarında Unlim sınıfını 2 kere kazanmışım. 4 kere ikinci olmuşum ve bir kere de üçüncü olmuşum. Ve biz bunu kazandıktan sonra tekrar yaptığımız zaman parayı almıyoruz biliyorsunuz. Yani coin kazanamıyoruz. Ne yapacağız? Biz bu aracı başka bir hesaba devrediyoruz. Devrettiğimiz hesaptan bu Unlim yarışına giriyoruz ve kazandığımız zaman bize 2200 coin verecek totalde. Birinci olacağız, ikinci olacağız ve üçüncü olacağız arkadaşlar. Bize toplamda 2200 coin veriyor. Bunun yanında görevleri de 10 dakika içerisinde yaptığımız zaman 2500 coin'imiz oluyor. Ve 2500 coin'e istediğimiz herhangi bir aracı alabiliyoruz. 5000 coin'lik bir araç almak istiyorsanız da bunun üstüne yine bu taktiği uygulayacaksınız ama bu sefer S9, S10 gibi bölümlerde yarışacaksınız. Onların da coin'lerini alacaksınız. Bu şekilde olacak. Onun haricinde hani yapacağımız başka hiçbir şekilde bir şey yok. Sadece bir adet telefonun olması yeterli. Oluşturacağımız hesapta arkadaşlık isteği atacağız. O hesaptan oyun içerisine girip araçları takas edeceğiz. Ve takas ettiğimiz aracı yarışta kullanacağız. Yani en yüksek sınıf Unlim sınıfı oluyor biliyorsunuz. O sınıfta yarışacağız. Ve birinci olduğumuz zaman 1000 coin, ikincilikte 700 coin, üçüncülükte de 500 coin veriyor. Toplamda 2200 coin yapıyor. O 300 coin'i de görevlerden 5 dakika içerisinde veya 10 dakika içerisinde alabiliyoruz. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. Diğer hesaba geçiyoruz. Yarışalım. Evet arkadaşlar, şu anda yeni hesabımızı oluşturacağız. Yani bu taktikle dediğim gibi hızlı bir sürede istediğiniz arabaları alabilirsiniz. Hemen şuradan hesabımızı oluşturalım. Rastgele bir araba seçiyorum buradan. Diyeceğim de araba nerede? Aa, diğer arabalar yok.
Rastgele şu anda bir araba seçtim arkadaşlar. Buradan önemi yok bunun zaten. İstediğinizi seçebilirsiniz. Maksat oyuna girebilmek olsun. Buradan giriş yap diyoruz. Kayıt ol. Hani buradan rastgele bir e-posta oluşturabilirsiniz. Çünkü bu hesapta araba tutmayacağınız için rastgele olabilir. Mesela ne diyeyim? ASDF ASDF @gmail.com. Mesela bu şekilde yaptım. Şifreyi ne koydum? ASDF 123 ASDF 123. Mesela şifreyi de koydum arkadaşlar. Şu anda kayıt oluyor. Şu an evet, gördüğünüz gibi şu anda hesabımız oluşturuldu. Yapmamız gereken neydi? Diğer ana hesabımızdaki yani Onlim'de yarışacak arabayı bu yeni açtığımız hesaba atmak. Şimdi ben hemen onu aktaracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımın takısını yaptım. Şimdi bu araçla gördüğünüz gibi şu anda coin'imiz 0. Hemen 5 dakika içerisinde biz bunu kazanacağız. Şu an yarışa giriyorum buradan. Gördüğünüz gibi Onlim 0, yani %0. Herhangi bir şekilde bir yarış yapılmadı. Hemen giriyoruz, yarışımızı yapıyoruz.
Greetings to all our viewers and participants in today's drag race event.
Hızlıca. Araba çok güçlü galiba.
On the track.
Buraları hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Onlim sınıfında yarışacaksın dedi. Hemen yarışımıza başlıyoruz hiç zaman kaybetmeden. Öyle görev falan gerek yok yani, sürekli görev yapmaya. 10 dakikada direkt istediğimiz arabayı alabiliriz.
Ladies and gentlemen,
<clears throat> Gördüğünüz gibi işte video çekeceğiz ya arkadaşlar. Sürekli böyle bir araçların hep yanlış çıkması, bize tekrardan çektirmesi uğraştırıyor bizi böyle.
drag race event.
Bir de bu araba normalde 2500 beygirdi.
Here to race rules for future
Ama bu hesabı atınca direkt 1600'e düştü. Nasıl oldu ben anlamadım da. Eğer siz biliyorsanız arkadaşlar yorumda paylaşırsanız sevinirim.
the drivers are
Ha, benim hesabımdayken 2500 beygir gücündeydi. Şu anda 1600'lere düştü. Ya ben çok rahat bunlarda birinci oluyordum. Şu anda adamlar beni geçiyor neredeyse. Neyse, bu yarışımızı yaptık.
is winning this ride and passing to the next round.
Hemen devam edelim hızlıca.
Here we go. Race leader. The engines are turned and the drivers are ready, and the countdown begins.
Mantık bu kadar basit arkadaşlar. Çok fazla kendinizi yormaya gerek yok yani. Çok fazla sağda solda vakit harcamaya gerek yok. Hani 2500 coin istiyorsanız bu şekilde yani 10-15 dakika içerisinde dediğim gibi istediğiniz arabayı alabilirsiniz 2500 coin'lik. 5000'ler için de diğer yarışları kazanmanız lazım. Gördüğünüz gibi bu da geç çıktı. Şansımız yok yani bizim. Bir video çekerken böyle sürekli bir aksilik oluyor.
False start occurred during the drag race event. We're addressing the moment we've all been waiting for. The engines are revving, the drivers are focused, and the crowd is on the edge of their seat.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine yanlış. Ama biz kazandık. İkinci yanlışı galiba.
The driver made a false start during the recent drag race, resulting in disqualification.
Evet. Biz kazandık. Şu an kaçıncı turdayız? Finalden önceki turu oynuyoruz. O diğer ikincilik için veya üçüncülük için video çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü aynı mantık. O yüzden gerek yok onlara. Ben sadece kazandıklarımı göstermek istiyorum. Yoksa diğerlerini çekersem video 15 dakika olur, 20 dakika olur. O kadar tutmaya gerek yok yani sizi. Şu an final yarışını yapıyoruz. Evet. Kazandık arkadaşlar.
What an incredible race!
Gördüğünüz gibi
Congratulations to our winners for their impressive.
1000 coin geldi.
A big thank you to all
İkinci olduğumuz zaman zaten biliyorsunuz 700 coin. Üçüncü olduğumuz zaman da 500 coin veriyor.
best of luck.
2200 coin. Ne yaptık? Şu anda 2 dakika içerisinde 2200 coin'i cebe indirdik. Arabayı buraya devrettikten sonra. Hemen ana menü diyoruz. Tekrar başlatırsanız ikinci olmak için oynayın. Sonra bir daha tekrar başlatın. Üçüncü olmak için ve toplamda bir 10 dakika gibi bir sürede 2200 coin'i alırsınız. Geriye 300 coin kalıyor. Bak şu anda 1000 coin'im var. Diğer iki yarışı tekrar yaparsam 2200 coin olacak. 300 coin eksik. Onu da arkadaşlar buradan tamamlayabiliyorsunuz. Bu görevleri 5 dakika içerisinde, 10 dakika içerisinde yaparsınız. Direkt 2500 coin yapmış olursunuz ve bu garaja girdiğimiz zaman, ileriye doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar, 1500 coin. 2500 coin. Buradan başlıyor arkadaşlar. BMW'den başlıyor. Buradaki araçların hepsini yani 10 dakika içerisinde size gösterdiğim bu taktik sayesinde alabilirsiniz. Sonra tekrar siz kendi ana hesabınıza bu araçları takas yaparsınız ve hesabı kaydedersiniz. Burada altını çizmek istiyorum. Lütfen takas yaptıktan sonra hesabı kaydetmeyi unutmayın. Benim E60'ım gitti bu şekilde. O yüzden çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Çünkü çok emek etmiştim ona. Bu taktiği o zaman yapmamıştım tabii, bilmiyordum. O zaman çok emek harcamıştım ona. Yanlışlıkla gitti, bir daha da gelmedi. O yüzden aktardıktan sonra anında hesabınızı kaydedin. Sonra yine bir araba almak istiyorsanız o hesabı komple silin. Sonra tekrar yeni bir hesap oluşturun. Oluşturduğunuz yeni bir hesapta aynı sistemi tekrar yapın. Ve yine o şekilde 10-15 dakika içerisinde tekrardan bir araba alabilirsiniz. Bu arabayı alacağım arkadaşlar. Şimdi ben birazdan yine yarışacağım. Tabii onu atmayacağım videoya da. Bu arabayı alacağım. Bu şekilde yaptığınız sürece bu araçları alabileceksiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bu tarz videoları çekmek istiyorum sizlere. İnşallah zamanla öğrendiğim her şeyi sizinle paylaşabilirim. Size beraber bir şeyleri başarabiliriz inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Hoşça kalın.